Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benden çok istenen bir tarifle geldim. Tam buğday unundan bazlama yapıyoruz. Ekstra başka hiçbir un kullanmadan sadece tam buğday unuyla yapıyoruz. Buyurun yapımına geçelim. Ekmeğimizin yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir tatlı kaşığı toz maya, bir tatlı kaşığı toz şeker ve iki buçuk su bardağı suyu alıyorum. Daha sonra şeker ve maya eriyene kadar bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Ekmek yaparken ben genelde soğuk su kullanarak hamur yoğuruyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Çok daha güzel sonuç alınıyor. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine şimdi un ilavesi yapacağım. İlk etapta dört su bardağı unumu ekliyorum. bir su bardağı unu da yanımda hazırda bekletiyorum. bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra ilk etapta bir kaşık yardımıyla hamuru toparlıyorum. Daha sonra da elimle yoğuracağım. E, tam buğday unu kullandığımız için çok fazla elimizde yoğurmaya gerek yok. Zaten çok yumuşak bir hamur yoğuracağız. Gluten miktarı çok fazla olmadığı için e, hamuru ne kadar yoğurursanız yoğurun maalesef yapısı değişmiyor. Ben zaten sizlere kıvamını da göstereceğim. Kaşıkla toparladım. Şimdi yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamuru toparlayacağım. Ben toplamda beş su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Sizler de benim gibi dört su bardağı undan sonra unu azar azar ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayın lütfen. Zaten çok fazla un miktarı değişmeyecektir. Tam buğday unu kullandığımız için hamuru böyle e, toparlanmış bir hamur olarak beklemeyin. Dediğim gibi istediğiniz kadar bu hamuru yoğurun, yapısı değişmiyor. E, beyaz unla yapılan hamurdan çok farklı. Kaşığı çıkardıktan sonra elimle şöyle bir hamurun kıvamına bakıyorum. Tam bu aşamada bir yemek kaşığı daha un ilavesi yapacağım. Çünkü çok cıvık bir hamur. Daha sonra şöyle bir otuz kırk saniye kadar, yani yaklaşık bir dakika kadar hamuru toparlayacağım ve ondan sonra mayalanmaya bırakacağım. Bir dakika kadar hamurumu yoğurdum. Şimdi hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur. Hamuru böyle yoğurduktan sonra üzerine şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ gezdirip her tarafına sürüyorum. Daha sonra da mayalanmaya bırakıyorum. Ortamın ısısına göre mayalanma süresi değişebilir. Benim mutfağımda kırk dakikada hamur mayalandı. Bu arada soğuk suyla yoğurdum hamuru. Ona rağmen kırk dakikada mayalandı. Zaten yaz aylarında olduğumuz için kısa bir sürede mayalanıyor.
kırk dakikanın sonunda mayalanmış hamuru şimdi sizlere yakından da göstereceğim. Burada kıvamını göstereceğim aslında. Bakın elime alıyorum, hamur kopuyor. Kesinlikle birbirine yapışmıyor. Demek istediğim bu. E, yani beyaz unla yapılan hamur gibi birbirini tutan bir hamur değil. E, bunu özellikle belirtiyorum. Şimdi elimi yağlıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra e, portakal büyüklüğünde bezeler alıp elimde yuvarlıyorum. Daha sonra yine tam buğday ununa bulayıp tepsiye diziyorum. E, bu ölçülerden toplamda beş adet bazlama ekmeği çıktı. Sizler bezelerinizi dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışan bir hamur olduğu için beze yapmadan önce, yani her beze öncesi elinizi güzelce yağlayın. Daha sonra da bezelerinizi hazırlayın. Una bulayıp tepsiye dizin. Ben bütün hamur bitene kadar aynı şekilde hazırladım. Bu arada sizlerden ricam, vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu ekmeği yapın. Emin olun çok güzel ekmekler yaparsınız. Bu arada dilerseniz un miktarlarını karışık bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ee, yaklaşık beş su bardağı kadar un kullandık. Bunun yarısını beyaz un, yarısını tam buğday unu da kullanabilirsiniz. Ya da içerisine çok az çavdar unu da ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra ilk yapmış olduğum bezeden hamuru açmaya başlıyorum. Önce tezgahı tam buğday unuyla unluyorum. Bezeyi tezgaha aldıktan sonra bezenin üzerine de yine biraz un serpiyorum ve elimle açıyorum. Daha sonra da merdane ile şöyle bir iki defa üzerinden geçip, e, hamurumun açma işlemini bitiriyorum. E, merdane ile açarken çok fazla bastırmayın. Dediğim gibi birbirini tutan bir hamur olmadığı için her an elinizde kopabilir. Buna dikkat edelim lütfen. Çok nazik hareketlerle bezelerimizi açalım. Daha sonra da temiz bir mutfak bezinin üzerine dizelim. Şimdi ben bu ekmeği çok sık yaptığım için elim alışmış, hızlıca yapıyorum. Eğer ilk defa yapacaksanız, e, çok nazik hareketlerle yapın. Benim yaptığım gibi böyle elinizde sallarsanız bir anda hamur kopabilir. Buna dikkat edin lütfen. E, bir de ilk defa yapacaksanız, e, bu kadar fazla yapmanıza gerek yok. Bir su bardağı suyla bu ekmeği deneyebilirsiniz. Hemen ölçüleri de vereyim. Bir su bardağı su, bir çay kaşığı toz maya, bir çay kaşığı toz şeker ve yaklaşık iki su bardağı civarı da, e, un kullanın. O şekilde hamuru yoğurun. Zaten yaklaşık iki ekmek kadar, e, hamur yoğurmuş olursunuz ve denemiş olursunuz. E, gayet de güzel oluyor. Tuz olarak da bir çay kaşığı tuz yeterli gelecektir.
Şimdi bütün bezeleri açtım ve tavayı ocağa alıp tavamı iyice ısıttım. Burası çok önemli. İyice ısınmamış tavada ekmekleri kesinlikle pişirmeyin. Bezelerinizi açın, kenarda beklesin. Tavanızı ocağa alın, iyice ısıttıktan sonra, e, ilk yaptığınız, yani ilk açtığınız bezeden pişirmeye başlayabilirsiniz. Hamuru tavaya aldıktan sonra yaklaşık, e, bir kırk saniye sonra hamuru çevirin. Sonra bir dakika daha bekleyin, tekrardan çevirin. Daha sonra da her iki tarafı kızarana kadar, e, pişirmeye devam edin ve, e, sonrasında da temiz bir bezin üzerine alıp diğer ekmekleri de aynı şekilde pişirin. E, yükseğe yakın orta ateşte pişiriyoruz. Kesinlikle kısık ateşte pişirmiyoruz. Bir de şöyle bir ayrıntı da var. Kullanacağınız tavanın tabanının kalın ya da ince olmasına göre pişirme süresi değişebiliyor. Buna da lütfen dikkat edin. Eğer kalın tabanlı bir tava kullanacaksanız, e, ekmeğiniz çok daha güzel bir şekilde pişecektir. Ama ince tabanlı bir tavada yapacaksanız ateşini çok yüksekte açmayın. Bu defa hemen ekmeğinizi yakabilir. Bunlara da lütfen dikkat edelim. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. E, tam buğday ekmeğiyle bazlama yaptığımız zaman, e, ekmeklerin çok fazla kabarmasını beklemeyelim. Şimdi dediğim gibi ben sürekli yaptığım için elim alışmış, artık dilinden anlıyorum, ekmeklerim kabarıyor. Ama ilk defa yapacaksanız ekmekleriniz kabarmayabilir. Yani bu, e, sizin hatanız değil. Yaptıkça, alıştıkça yaptığınız ekmekler de, e, pişirdiğiniz zaman balon gibi kabarır. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Beyaz unla yapılan bazlamadan biraz daha farklı oluyor. Ve bütün ekmekleri pişirdim. Şimdi sizlere yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Ee, gerçekten muhteşem oldu. Özellikle de beyaz un kullanamayan arkadaşlar bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirler. Dediğim gibi ilk etapta sadece bir su bardağı suyu ölçü olarak yapsınlar. Sonrasında zaten, e, sık sık yaparsınız. Bir de bu ekmek, e, doğal olarak beyaz unla yapılan ekmekten çok daha hızlı bayatlıyor. Azar azar yapıp tüketmek en mantıklısı. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.